Mı atacaksın? At lan, umurumda değil.
Müdürü mü çağırsak? Böyle olmayacak.
Ege. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Sana ne kızım? Sizin ailede genetik mi her alta salça olmak? Ha? Ablan ayrı dert, abin ayrı dert. Bir de seninle mi uğraşacağım ben? Ha? Hepiniz kafadan çatlaksınız, aile boyu hastasınız. Hepiniz hastasınız ya.
Yazık ya. Ne hale soktu kızı.